Arkadaşlar, size şuradan kent ormanından kar manzaralı kısa bir vlog çekmek istedim. Ben sabah buraya yürüyüşe geldim. Çok güzeldi. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Biz ana kapıdan girdik. Manzara o kadar güzel ki insanın çıkası gelmiyor. Gömülüyorsun karlara. Bu arada çok güzel bir kar botu aldım. Çok kullanışlı. Yağmurlu havada giyilmiyor. Bunu gördüm. Su geçiriyor ama karda hiçbir şey olmuyor. Burayı da gelip bu manzarayı görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Burada bir kafeterya yaptılar Beltur'un. Daha açılmadı sanırım. Bence kız arkadaşınızı, sevgilinizi alın gelin buraya. Ya da benim gibi kocanızı alın gelin.
Tatlım.
Burası Hacı Osman girişi.
Strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you.
Ya herkes tadın keyfini çıkarıyor. Bu da çok hoşuma gidiyor.
O buradan çok iyi kayılır. Biraz kayılıyor mu?
Eyes
Ellerimle oluyor.
what you feel inside. I don't
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
you did sometime.
Bildirim zilini açmayı, yeni videolar geldiğinde seyretmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kar manzarası eşliğinde
Strong,
size çok güzel bir vlog çektim.
but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can know. Can you stay? And I will go, go the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my dreams. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
Bu ana kapı Hacı Osman'dan giriş. Bir de şurada giriş var. Bundan önceki vlogumda göstermiştim nereden girilip nereden çıkıldığını. Bu da Hacı Osman metrodan çıktıktan sonra asansörlerle inilip gelinen yer. Gördüğünüz gibi. Ulaşım çok kolay. Çok rahat. Ve her mevsim farklı güzel burası. Çocuklarınızı alıp gelmenizi tavsiye ederim. Ve ben buradan Tarabya'ya doğru yürüyeceğim artık.
I
Bence karın tadını çıkarın. Bu arada sokak hayvanlarına lütfen bir kap mama ve su koyun. Biz ormanda onları da yaptık. Size çekim yapmadım oralarda. Çok istemedim her şey görünsün. Ana arterler açık gördüğünüz gibi. Ama ara sokaklar tamamen kapalı.
But I'll try to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing.